Kazandıklarımın hepsini cesaretime ve çalışkanlığıma borçluyum. Ben Napolyon Bonapart ve asaletim benim adımla başlar. elli bir yıllık hayatında tüm Avrupa'yı etkilemiş olan başarılı komutan Napolyon, Avrupa kıtasının hakimiyetini nasıl ele geçirdi? Bir diğer soru, Osmanlı toprağı olan Mısır'ı neden işgal etti? Bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi, destek amaçlı yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yıl bin yedi yüz altmış dokuz. Korsika adasının soylularından olan avukat Carlo Maria di Bonaparte ve Maria Letizia Bonaparte çiftinin ikinci çocuğu olarak Napoleone di Bonaparte ismiyle doğdu. Fransız hükümetinin Bonaparte'ları soylu olarak kabul etmesi, Napolyon'un askeri okula girmesini ve topçu subayı olarak eğitim görmesini kolaylaştırdı. Napolyon ilk olarak bin yedi yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz seksen dört yılları arasında Fransa Brienne'daki askeri okuluna, daha sonra ise Paris'te daha ileri bir düzeyde askeri akademi olan École Militaire'ye katıldı. Buradan bin yedi yüz seksen beş yılında teğmen rütbesi ile mezun olarak Fransız ordusunda göreve başladı. Napolyon daha genç bir subayken bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız devrimi patlak verdi ve Napolyon Valens'te görev yaparken üç yıl içinde devrimciler monarşiyi devirip Fransız Cumhuriyeti'ni ilan etti. Napolyon devrimin ilk yıllarında Korsika'daki iç savaşı bastırmak için topçu subay olarak görevlendirildi. Korsika adasındaki karışıklığın sebebi Korsika'yı Fransa'dan ayırıp İngiltere'ye bağlamak isteyen ayrılıkçılara karşı adanın Fransa'ya bağlı kalmasını isteyen milliyetçilerin çatışmasıydı. Napolyon Korsika'da geçirdiği süre zarfında Fransız ihtilalinin gerçekten gerekli olduğunun farkına varırken kralcılıktan yana olan düşünceleri yavaş yavaş kayboldu. Ardından devrim yanlısı Yakobenlere katıldı ve Korsika'nın Fransa'dan ayrılmasına karşı çıkan gönüllülerden oluşan bir taburun komutasına verildi. Bu taburla birlikte ayrılıkçılara karşı mücadeleye girişen Napolyon, Temmuz bin yedi yüz doksan ikide düzenli orduda yüzbaşılığa terfi ettirildi. Ancak aynı yıl birinci Fransa Cumhuriyeti'ne karşı birleşen Büyük Britanya, Avusturya, Prusya Krallığı, Piemonte ve Sicilya birinci koalisyonu oluşturarak Fransa'ya savaş ilan etti. Bu savaşın ilk etkisi ise Napolyon'un tüm çabalarına rağmen Korsika adasının bin yedi yüz doksan üç yılında İngilizler tarafından işgal edilmesi oldu.
Korsika adasında görevi sona eren Napolyon, Ağustos bin yedi yüz doksan üçte Fransa'nın güneyindeki Toulon kentine gönderilerek İngiliz-İspanyol güçleri tarafından desteklenen kraliyetçi isyana karşı görevlendirildi. Bölgeye gelip hemen bir değerlendirme yapan Napolyon, Toulon limanını tutarak İngiliz ve İspanyolların isyancılara deniz yoluyla yardım ulaştırmalarının önüne geçti. Bu plan oldukça başarılı olurken Napolyon'a terfi kazandırdı ve Eylül bin yedi yüz doksan üçte albaylığa terfi ettirilerek topçu komutanı olarak Fransız donanmasının başına geçti. Napolyon bir yandan şehirdeki isyanı bastırmaya çalışırken bir yandan da İngiliz ve İspanyol donanmasının Toulon'a ayak basmasını önlemek için çabalamaktaydı. Yaklaşık üç buçuk ay süren kuşatma ve isyan sonunda zafer Napolyon ve ordusunun olurken hem isyan bastırıldı hem de İngiliz ve İspanyol donanması Güney Fransa kıyılarından ayrıldı. Bu başarı sonrası Fransız General Dumouriez, Bonaparte'ın değerini tarif edecek kelimem yok. Teknik becerisi yüksek, zekası hayranlık uyandırıcı ve çok fazla cesaretli sözleriyle bütün Fransız donanması ile birlikte tebrik etti. Ayrıca kuşatma sırasında bir şarapnel parçası ile kalçasından yaralanması nedeniyle gözü karalığı ile de dikkat çeken Napolyon, İtalya cephesi ordusunun başına atanarak daha yirmi dört yaşında albaylıktan tuğgeneralliğe terfi ettirildi. Ancak tam bu dönemde Jakobenlerin Fransa'da başlattığı isyanlar sonucunda Fransa Cumhuriyeti'nde bir buhran dönemi başladı. Yaklaşık bir yıl boyunca devlet yönetimi Jakobenler ile hükümet güçleri arasında gidip gelirken Napolyon da bu dönemde Jakobenlerle olan ilişkisi yüzünden suçlanmaya başladı. İsyanların bastırılmasının ardından Jakoben liderleri idam edilirken onlar ile olan bağları nedeniyle Napolyon da iki haftalık ev hapsine alındı. Fakat bu ev hapsi Fransız-Avusturya Savaşı'nın patlak vermesi ve Fransız ordusunun Napolyon'un teknik becerilerine ihtiyaç duyması nedeniyle kısa sürdü. Serbest bırakılarak Alpler ordusunun başına geçirilen Napolyon hemen savaş planına başlarken ordusunun son derece yetersiz ve donanımsız olduğunu fark etti. Kısa sürede ordusunu savaşabilecek duruma getirerek Nisan bin yedi yüz doksan altı tarihinde Kuzey İtalya üzerine saldırıya geçti. yetmiş bin mevcutluğu Piemonte ve elli bin mevcutluğu Avusturya ordusunun karşısında otuz bin askeri olmasına rağmen Avusturya ve Piemonte ordularını ard arda yenilgiye uğrattı. Ocak bin yedi yüz doksan yedi tarihinde İtalya topraklarını tamamen geçerek Avusturya sınırlarına giren Napolyon doğrudan Viyana üzerine yürümeye başladı. Napolyon'un bu inanılmaz başarısı karşısında ateşkes istemekten başka çaresi kalmayan Avusturya hükümeti, Fransa ile Ekim bin yedi yüz doksan yedi tarihinde Campo Formio Antlaşması'nı imzaladı.
Bu anlaşma ile birlikte birinci koalisyon tamamen dağılırken Avusturya'nın Hollanda'nın güneyindeki toprakları Fransa'ya geçti, İtalya'nın kuzeyinde Fransa'nın denetiminde Kisaplin Cumhuriyeti kuruldu, ayrıca Venedik donanması da Napolyon'a verildi. Kuzey İtalya Seferi Fransa'nın kasasının dolmasını sağlarken Napolyon'un ise hem askeri hem de politik olarak ün kazanmasını sağladı. bin yedi yüz doksan yedi yılına kadar Bonaparte'ın önderliğinde Fransız ordusu on yedi savaş yaparken bu savaşlardan on beşi kazanıldı. Kaynaklara göre Bonaparte'ın bu üstün savaş taktiklerinin ve stratejilerinin nedeni Büyük İskender, Sezar ve Hannibal Barca olmak üzere antik çağ savaşçılarının yöntemlerini kendi yöntemleriyle birleştirmesiydi. Eylül bin yedi yüz doksan yedi tarihinde Fransa'da yapılan milletvekili seçimlerinde Cumhuriyetçiler kraliyet yanlılarını seçime hile karıştırmakla suçlayarak kraliyetçileri tutuklamak için harekete geçti. Önce Paris'te sıkı yönetim ilan edildi, ardından monarşiyi destekleyen milletvekili dahil herkesin yargılanmadan vurulacağı hakkında bir tebliğ yayınlandı. Bu kararın ardından ülke genelinde isyanlar patlak verirken hükümet yetkilileri Napolyon'dan yardım istedi. Napolyon'un gönderdiği üç bin kişilik ordu başkente gelerek isyanı bastırmayı başardı. Ardından iki yüz on dört kral yanlısı milletvekili tutuklanarak aralarından altmış beşi Guyana'ya sürgüne gönderildi ve bin üç yüz yirmi kralcı rahip sınır dışı edildi. Tarihe Fructidor darbesi olarak geçen bu darbenin ardından hazırlanacak anayasa ile ileride Napolyon Bonaparte Fransa'nın ömür boyu konsülü olacaktı. bin yedi yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde Fransız hükümeti Napolyon'u Birleşik Krallığı işgal etmek üzere adaya göndermeyi planlasa da Napolyon Fransız donanmasının İngiliz kraliyet donanmasına karşı gelmeye henüz hazır olmadığına karar verdi. Bunun yerine Hindistan ile İngiliz ticaret yollarını yok etmek ve İngiliz ekonomisine darbe vurmak amacıyla Mısır'ı işgal etmeye karar verdi. Büyük bir gizlilik içinde yürütülen sefer hazırlıklarının ardından Toulon limanından yola çıkan Fransız donanması, Britanya donanmasını Malta açıklarında yenilgiye uğratarak Malta'yı işgal etti. Ardından Mısır'a doğru harekete geçen Napolyon liderliğindeki Fransız donanması İskenderiye açıklarına gelerek burada demirledi. Mısır'daki Osmanlı ordusunun mevcudu otuz bin iken Napolyon'un ordusu ise yalnızca on iki bin kişiydi. Ancak Fransız ordusu modern teçhizatlar ile donatılırken toplarının menzili Osmanlı toplarından neredeyse iki kat fazlaydı. Ayrıca otuz bin kişilik Osmanlı ordusunun yalnızca üç bin beş yüzü Osmanlı Yeniçerilerinden oluşmakta, geri kalan askerler ise etraftaki Arap aşiretlerinden toplanmış askerlerdi. yirmi bir Temmuz bin yedi yüz doksan sekizde Piramitler Savaşı'nda karşı karşıya gelen iki ordunun mücadelesinde güçlü Fransız ordusu iki saat içinde Osmanlı ordusunu adeta dağıtarak Kahire'yi ele geçirdi.
Napolyon kolayca kazandığı bu başarıdan sonra İslam dinine son derece saygılı olduğu şeklinde konuşmalar yaparak Mısır halkını yanına çekmek istedi. Bunun nedeni Osmanlı Devleti'nin İngiltere ve Rusya ile ittifaklık kurması ve İngiliz donanmasının Mısır kıyılarında Fransız donanmasını bozguna uğratmasıydı. Donanmasının elinden gitmesiyle ana vatanla olan deniz bağlantısı kesilen Bonaparte, Mısır'da mahsur kalmış ve can güvenliği için böyle bir yol izlemişti. Mısır'daki yönetimini sağlamlaştırdıktan sonra hızlı bir biçimde Suriye'yi ele geçirerek Osmanlı Devleti'ni alt etmeyi ve Mısır'daki bu durumdan kurtulmayı hedeflemekteydi. Ancak işler yolunda gitmedi ve Fransız ordusunun halka karşı kötü davranması nedeniyle Mısır halkı Napolyon'a karşı ayaklanma başlattı. Can güvenliğini tehlikede hissederek ayaklanmayı çok kanlı bir şekilde bastıran Napolyon binlerce kişinin öldürülmesine göz yumdu. Ardından Mısır'a karayoluyla gelecek tehditleri engelleyebileceğini düşünerek Filistin'e doğru yola çıktı. Bu yolculukta kanlı saldırılara devam eden Napolyon ve ordusu on bin kadar asker ve sivili kılıçtan geçirerek acımasızca öldürdü. Filistin seferi esnasında Osmanlı'nın başarıları ile ün salmış Şam Beylerbeyi Cezzar Ahmet Paşa'nın adını duysa da onu kendisine rakip bir komutan olarak görmemekteydi. El Ariş, Gazze ve Yafa'yı işgal eden Napolyon on dokuz Mart bin yedi yüz doksan dokuz yılında Akka önlerine kadar geldi. Akka'nın teslim edilmesi için iki kere elçi gönderse de Cezzar Ahmet Paşa'nın elçileri idam ettirmesi üzerine Napolyon Akka'yı kuşattı ve yirmi dört saat boyunca top ateşine tuttu. Akka'yı alması halinde tüm Suriye'nin avucunun içine düşeceğini hesaplayan Bonaparte var gücüyle saldırılarını sürdürüyor, fakat karşısında heybetle yükselen Cezzar Ahmet Paşa ile onun emrindeki Türk askerleri genç Fransız generalinin hesaplarını alt üst ediyordu. Tam elli iki gün boyunca Akka'yı top yağmuruna tutan Fransız ordusu artık yorulmaya, erzaksız ve mühimmatsız kalmaya başlamıştı. Ayrıca Rodos'tan takviye olarak gelen üç bin kişilik ordunun Akka'ya çıkarak kentin savunmasına katılması Napolyon ve askerlerinin moralini iyice bozdu. Cezzar Ahmet Paşa'nın ve Türk askerlerinin azmini gören Napolyon, kentin ele geçirilemeyeceğini anlayarak kuşatmayı altmış dördüncü günde kaldırarak güney istikametinde çekilmeye başladı. Bu Napolyon'un Fransız ordusunun başındaki ilk yenilgisi olurken bu yenilgiyi şu sözlerle açıklıyordu. Eğer Türkler beni Akka önlerinde durdurmasalardı bütün doğuyu ele geçirmek çok zamanımı almayacaktı.
Deniz yolunun ardından Suriye'de karayolunun da kapanması ve Fransa'da monarşi yanlılarının hükümeti devirme çabalarının haberini alan Napolyon, Haziran bin yedi yüz doksan dokuzda Mısır'ı terk ederek iki küçük tekneyle Fransa'ya doğru yola çıktı. Bu yolculuğun sonunda Napolyon birinci konsül unvanıyla Fransa'nın başına geçecekti. Ardında bıraktığı Mısır'daki Fransız ordusu ise iki yıl daha direnmeyi başarsa da Ekim bin sekiz yüz bir tarihinde Mısır'dan çekilmek zorunda kaldı.